Merhaba arkadaşlar, Biyorum YouTube kanalındayız. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kalıtımla ilgili arkadaşlar bir sorumuz var. Bunu çözeceğiz. Bakalım soruya. Genotipi X büyük R büyük R olan diyor bir dişi ile diyor genotipi X küçük R'yi olan erkeğin diyor kız çocuğunun diyor X küçük R küçük R genotipli olması hangileriyle açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar normalde bakın şu iki bireyin çaprazlanmasından tabii ki renk körü bir e, dişi oluşmaz değil mi? Peki nasıl oluşmuş o zaman bu kız diyor bize şimdi. Şimdi arkadaşlar biz tabii burada e, erkekten sadece bir tane X gelebileceğini düşünüyoruz. Halbuki şöyle düşünün. Normalde mayozda sperm ana hücresinden dört tane sperm oluşmuyor mu? Evet. E, dört tane spermin iki tanesinde X, iki tanesinde Y yok mu? Evet. Yani şunu demek istiyorum. Demek ki arkadaşlar spermde iki tane X bulunabilir. Yani şöyle bir ana hücre düşünün. Tamam mı? Spermde tamam şöyle iki tane N, mayozda dört tane N kromozomu spermatit, işte daha sonra sperm oluşmuyor mu? Evet. İki tanesinde X, iki tanesinde Y bulunuyorsa demek ki iki tane X spermden gelebilir demek bu. Peki nasıl oluyor? Normalde arkadaşlar bakın bunları düşündüğünüz zaman bunlar kromozom üzerinde çizersek normalde şu birey böyle gösterilir. Küçük R, X üzerinde şu Y. İnterfazda arkadaşlar D N A kendini eşlediği zaman aslında ne oluyor bakın. Kardeş kromatle düşünürseniz aslında iki tane X var bu bireyde değil mi? Aynı şekilde iki tane de Y oluşuyor. X X Y Y'dir aslında bu. Sonra işte mayozda ne oluyordu bakın. Önce homolog kromozomlar ayrılıyor. iki tane X buraya geliyor aslında şuna üzerinde bakarsak. iki tane Y buraya geliyor. Daha sonra kardeş kromatlar ayrılıyor. Daha sonra X, X, Y, Y değil mi? Sadece gonozomları gösteriyoruz ama bu şekilde bakın dört tane sperm oluşuyor. iki tanesinde Y, iki tanesinde X var. Demek ki iki tane X erkekte var. İşte bakın erkekteki mayozda e, ayrılmama olursa bakın şu oluşuyor, oluşabilir. Yani diyelim ki mayoz bir normal ayrılır. X, X, Y, Y düşünün. Şöyle yani şunun üzerinde yazabiliriz bunları. Bakın mayoz ikide eğer kardeş kromatlar ayrılmazsa iki tane e, X küçük R küçük R taşıyan bir sperm oluşabilir. Daha sonra arkadaşlar bu sperm ne yapması lazım? Gidip bir tane yumurtayı döllemesi lazım. Ama nasıl yumurtayı? Arkadaşlar burada e, dişi de, de ayrılmama olması lazım. Bakın dişi de ayrılmama olursa e, sadece otozom taşıyan, yani şunlar normalde yirmi iki diye düşünürsek otozom sayısını, tamam mı? yirmi iki artı X üzeri R yirmi iki artı X üzeri R diye ayrılacak ya diyelim bu. İşte şu bunda da X kromozomları ayrılmazsa o zaman ne oluşur? Şurada sadece yirmi iki tane otozom taşıyan bir yumurta oluşabilir. Bunda zaten yirmi iki otozomu var bakın. Şu ikisi bir araya gelirse ne oldu bu sefer? kırk dört artı X R X R, yani renk körü bir dişi ancak bu şekilde oluşabilir. Hem babada mayoz ikide ayrılmamaması lazım. Hem de annede arkadaşlar ayrılmama sonucu gonozom taşımayan bir yumurtanın oluşması lazım. Peki şıklara bakalım şimdi. Şıklarda var mı bunlar? Diyor ki dişide mayoz bölünmesi sırasında crossing over görülmesi. Arkadaşlar burada zaten ikisi de baskın gen ya. Bunlar crossing over'la bunlar yer değiştirmesinin bir anlamı yok ki. Yani bu dişin oluşmasını bu açıklamaz. Erkekte mayoz sırasında ayrılmaması lazım. Evet dedik ki mayoz ikide ayrılmaması lazım ki iki tane X üzeri küçük r, X üzeri küçük r bulunan spermin oluşması için bunun olması lazım. Erkek ve dişi gamet oluşurken modifikasyon. Zaten modifikasyon bu kalıtsal bir olay değil mi? Modifikasyonlar karşı bu mutasyon zaten. Değil mi? Tabi burada neyi de demesi lazım aslında? Dişide de ayrılmaması lazım. Burada soruda orada bir eksiklik var yani. Çünkü sadece bunda ayrılmaması yetmez. Dişiden ne geleceği de önemli burada. Aslında cevabımız buradakilere göre sadece iki olur. Arkadaşlar videolarımızı beğenelim. Ee, elimizden geldiği kadar yorum da yapmaya çalışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.